Bugün e, bak bu kimin doğum günüymüş ya?
Ana yavrum.
Babam.
Hakan, o senin.
Evet. Bu Hakan'ın doğum günüymüş.
Hani
Hakan e, evet.
Hadi. Gene söndü, tamam. Aha.
Evet, bugün Ushum köyündeyiz. E,
Benim doğum günüm yedinci ayın bilmem.
Ya bunu yakmadık mı Nurgül?
ne zaman baba senin doğum günün?
Ha, yedinci ayın biri.
Sen de hayatım. He.
E tamam, doğum günün geçtik. E, biz o gün işlerimiz yoğundu, gelemedik. Dedi ki bugüne erteleyek.
He, sağ olun, teşekkür ederim öyleyse.
E, Allah Allah. Yani illa
Aha bu, bugün kesiyor
Yok.
ne da biz ama doğum günüyüm biliyoruz ne zaman olduğunu baba.
pasta.
Aha.
Ofla boş ver.
Ama bir
ne yaptınız Ali?
Evet.
Yaptınız bitirdiniz mi ya?
Ver. Elinle üfle.
Bitirdik anne.
doğum gününde
Hakan'ınkini de yapayım.
İyi.
Böyle
Ufla baba ufla.
neydi?
bitirdik anne.
Ba
Elini salla amca, elini salla böyle elinle üfle.
İyi.
Ha?
Hakan'ınkini de yapayım.
Al da kes pastayı hadi.
baba,
Ya bu ev
Hakan Öföz.
baba ya bir, bir iki kelime
ne ki sanki bilmiyorum.
Sana ver.
de bakayım hadi, bir iki kelime.
Ali abi olmaz.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hakan gel.
Bak bak bir şey söyle.
Ba- baba bir iki kelime söyle bakayım.
Gel.
Ya sağ ol, teşekkür ederim.
Bak Hakan yanıma gel.
Evet, sağlıklı ömürler
Gel. Bunu
Doğum günümü
diliyoruz.
sana getirdik.
ben bilmiyorum, senin bildiğin için sağ ol.
Yok, sana sağlıklı ömürler diliyoruz baba.
He aynen o gün yapamadık ya.
Emi bak iki <laughs> Emi iki kelime yapa diyebileyim bak. Emi olsaydı bak Emi'ye
Hakan ya. Rüzgar var da olmayacak.
evet şimdi.
Emiye de tut Emiye.
He hadi.
Hakan.
Ufur Hakan.
Hadi hadi.
Hakan üfle hadi, hemen
Hemen ufur Hakan.
Hadi.
üfle Hakan.
Onu bırak da ufur.
Ya, ya ben ne
Üfle üfle Hakan.
Hadi beraber
diyeyim?
Elini de salla, böyle salla
ufur.
Evet.
elini.
Bana bak, ben ne diyeyim?
Hadi.
Ne
Dur
He elin e, e,
oğlumuzu
az dur Emi.
aynen.
bilir, o ne doğumumuzu biz böyle şeyler bilmez o ya.
Ha hadi.
Hadi mutlu yıllar Hakan.
<laughs> Elini salla salla Hakan.
O, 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 o,
Otur otur bakalım.
Yandı.
o, o,
Üfle hadi üfle.
Böyle salla salla böyle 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 yap.
Üflesene.
He. <laughs> Ay nice sağlıklı yaşlara inşallah.
Hadi sana da sağlıklı ömürler diliyoruz oğlum.
Amin amin.
Amin amin.
Doğum günü kutluyorum.
Otur bir iki kelime söyle hadi.
Amin.
Hadi.
Ya ben,
Otur şuraya, otur bakalım.
Bu Ali abi senin
evet, bir o bardağı seçmişim.
Söylesene oğlum.
Sağlamlanıyormuşum.
Bak bu
ama çok yakışıklı
İyi.
ya doğum gününde e, çok pasta aradık.
pasta. Aynen.
Sen farkında değilsin. Orada bulamadık. O gün bayramdı.
Rize'den getirdik.
Ta Rize'den pasta getirdik sana bak.
Orada bulam aynen Rize'den getiriyor.
Bak Rize'den geliyor bu pasta bak.
He, Rize'den geliyor bak.
Oğlum bir dakika.
Em, em, Emi sen söyle şimdi.
Bir dakika.
Evet.
seksen altı yaşına girdim. Ne doğumumu bilirim ne ölümümü.
<laughs> Sen, sen helal olsun. O kadar. Rest. Emi rest. <laughs>
Ne doğumudur lan ölümüdür.
Evet.
Bir dakika öyle.
Evet.
Hakan al.
Yok. E, e,
Sen kes de ben parçalayayım. Hadi bakalım.
evet.
Teşekkür ederiz abi.
Herkese hayırlı ömürler diliyorum tabii. Hepimize sağlık sıhhat için.